Online katılımdan bu tay için verilen son teklif. Var mı talip? 3 milyon 100 bin lira. Online katılımdan 3 milyon 300 bin liralık fiyat teklifi geldi. Var mı talip? Online katılımdan 3 milyon 300 bin liralık 3 milyon fiyat teklifi geldi. Var mı talip? 3 milyon 500 bin lira. 7 numaralı iştirakçıdan 3 milyon 600 bin liralık fiyat teklifi geldi. Var mı talip? Lira. Online katılımdan gelen son teklif. Var mı talip? 3 milyon 800 bin lira 27 numara. 100 bin liralık fiyat teklifi geldi. Var mı talip? Düzeltiyorum, 400 bin lira. 10 500 bin lira 23 numaralı iştirakçı. 600 bin lira 10 numaralı iştirakçı. 23 numaralı iştirakçıdan 750 bin liralık fiyat teklifi geldi. Var mı talip? Satışa arz edilen tay Ege'nin Beyi. Baba Kafkas Şahı, Ana Maşuka. Var mı talip? 1 milyon 200 bin lira 22 numaralı iştirakçıdan. Var mı talip? Haraç 3. 1 milyon 250 bin lira. Haraç sattık. 1 milyon 250 bin lira 22 numaralı 2 milyon 100 bin lira 29 numaralı iştirakçı. 29 numaralı iştirakçıdan 2 milyon 100 bin lira. Var mı talip? 2 milyon 100 bin lira. Haraç sattık. 2 milyon 800 bin lira. 5 milyon 500 bin lira. Haraç 3. 5 milyon 500 bin lira. Sattı. 5 milyon 500 bin lira. 21 numaralı iştirakçıdan 3 milyon 700 bin lira. Var mı talip? Fiyat teklifi geldi. Var mı talip? Özgür Antay'ına verilen son teklif. Var mı talip? 4 milyon lira. 4 milyon 200 bin lira. 19 numaralı iştirakçı. 19 numara. 19 numaralı iştirakçıdan 4 milyon 700 bin lira. Var mı talip? 14 numaralı iştirakçıdan.
14 numaralı iştirakçıdan 5 milyon 400 bin lira. Var mı talip? Haraç 1. 5 milyon 400 bin lira. Haraç 2. 5 milyon 500 bin lira 19 numaralı iştirakçıdan. 5 milyon 600 bin lira. Haraç sattı. 5 milyon 600 bin lira 27 numaralı iştirakçı. 6 milyon 500 bin lira 14 numaralı. 7 milyon lira 6 numaralı iştirakçıdan. 7 milyon lira 6 numara. 8 milyon lira 21 numara. 9 milyon lira 6 numaralı iştirakçı. 6 numaralı iştirakçıdan 9 milyon lira. Var mı talip? 9 milyon 100 bin lira. 9 milyon 200 bin lira. 9 milyon 300 bin lira. 9 milyon 500 bin lira. 10 milyon lira. 10 milyon lira 21 numaralı iştirakçı. Var mı talip? 10 milyon 500 bin lira. 10 milyon 500 bin lira. Haraç sattı. 10 milyon 500 bin lira 6 numaralı iştirakçı Sayın Cemil Güneş.
Tabii bugün 2025 senesinin son elit tay satışını burada birlikte gerçekleştirmiş olduk. Hem at yarışı camiası, atçılık camiası, aynı zamanda Türk atçılığına, Arap atçılığına destek veren insanların ve biz TİGEM'in, ki TİGEM dünyada ve Türkiye'de Arap atçılığında önde gelen kuruluşlardandır, bir arada olduğu adeta bir festival havasında bir satış gerçekleştirdik. Gerçekten çok mutluyuz. Şöyle ki bugüne kadar bir koşu tayına, bir elit koşu tayına verilmiş en yüksek fiyatı aldık. 10 milyon 500 bin lira gibi bir rakam tüm zamanların rekoruydu bizim için. Ayrıca aynı şekilde toplamda da bir elit tay satışının toplam rekorunu ve yine aynı zamanda ortalama at başına verilen bedelde de yine bir rekor kırmış olduk. Toplamda 54 milyon 200 bin lira gibi bir gelir elde ettik. Bu tabii TİGEM'in geçmişten gelen kadim kültürünü ve aynı zamanda Türk atçılığına teknolojiyi ve gelişmeleri de ekleyerek, bilimsel yöntemleri de ekleyerek bu yolda aldığı mesafenin ne kadar doğru olduğunu bize gösteriyor ve bir noktada bizi de heveslendiriyor, bir sonraki dönemler için daha çok çalışmamıza ve şevkle hizmet etmemize yardımcı oluyor. Bugün toplamda 15 elit tayımız var idi. Çünkü yılda 8 satışımız olur. Bunlardan son 3'ü elit tay satışıdır ve 15'erlik paketler halinde Sultan Suyu tarım işletmemizin yetiştirmesi olan elit taylardı. Bu 15 elit tayımızı başarıyla sattık. Beğeniler, ilgililerin beğenisine sunduk.
Ve akabinde de az önce bahsettiğim gibi 54 milyon 200 bin lira gibi bir gelir elde ettik. Gerçekten bu bizim için büyük bir heves kaynağı, büyük bir sevinç kaynağı oldu.